Kocaeli Üniversitesi Kurumsal İletişim Ofisi tarafından oryantasyon programı düzenlendi. Profesör Doktor Baki Kamsuoğlu Kültür ve Kongre Merkezi'nde düzenlenen programa Rektör Profesör Doktor Nuh Zafer Cantürk, Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Ömer Faruk Çelik, akademisyenler ve birinci sınıf öğrencileri katıldı. Saygı duruşu, İstiklal Marşı ve Kocaeli Üniversitesi tanıtım filminin gösterisiyle başlayan programda Kocaeli Üniversitesi Müzik Kulübü müzik dinletisi sundu. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş akademik yılı ilk dersini ise Rektör Profesör Doktor Nuh Zafer Cantürk verdi. Öğrencilere açıklamalarda bulunan Rektör Cantürk, zorlu bir Y K S sürecinin ardından Kocaeli Üniversitesi ailesinin bir mensubu olduğunuz için hepinizi tebrik ediyorum. Kocaeli Üniversitesi olarak etik ilkeleri benimsemiş, birbirimize ve topluma değer veren mutlu bir üniversiteyiz. Bu noktada mutluluğunuzu önemsiyor ve iyi yerlere gelmenizde aracı olarak bu mutluluğu sürdürülebilir kılmak adına var gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz ifadelerini kullandı.